Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beş Aralık iki bin yirmi dört Perşembe. Erişilebilir Finansal Özgürlük Eğitimi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mobil uygulamalar, mobil uygulama kullanımı, şifre, şifre bloke ve bunlarla ilgili bilmemiz gerekenleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle mobil uygulamalardan başlayalım. Genel itibariyle her uygulamanın resmi mağazası, yani her cihazın aslında bir nevi, e, resmi mağazası vardır. iPhone'unki Apple Store'dur. Android tarafında da Play Store ve e, bazı cihaz markalarına göre kendi mağazaları vardır. Önemli olan şudur, e, hiçbir şekilde dışarıdan bir banka uygulamasını yüklememeniz çok büyük bir önem taşımaktadır. Çünkü bazı uygulamaların içerisine e, virüs yerleştirilerek, yani sizi banka uygulaması gibi gösterip aslında bu uygulama sayesinde sizin şifreniz, telefon numaranız, bu tür bilgiler erişildiği için bu çok büyük bir güvenlik riskidir aslında. Mobil uygulamaları hiçbir şekilde dışarıdan yüklemeyin. Yani cihazınızın e, kendi uygulama mağazasından, işte iPhone'sa Apple Store örnek veriyorum şu an. E, Android cihazlarda App Gallery var biliyorsunuz. E, Play Store var. Onun haricinde e, Xiaomi cihazlarda da GetApps diye bir uygulama mağazası var. Ya bu uygulama mağaza, mağazaları dışında herhangi bir şekilde banka uygulaması yüklemeyin. Ya ben bunu hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. E, şuna da ufakça bir değinmek istiyorum. Uygulamalardan çıktı madem bu konu. Eğer Android kullanıcısıysanız hiçbir şekilde mağazalar harici uygulama yüklemeyin. Çünkü genelde şöyle bir şey vardır. E, bazı uygulamalar işte örnek veriyorum ücretsiz işte film izletir, dizi izletir ama sırf yüz lira elli lira ödememek için bir bakmışsınız bir gün sabahına tüm banka hesabınız boşalmıştır. Ya bunları önlemek için resmi olmayan herhangi bir kaynak dışından uygulama yüklememenizi tavsiye ediyorum. Şifre olayına gelecek olursak bunun için aslında çok klasik bir yöntem vardır. Hani derler ya işte doğum tarihi, işte ardışık sayılar kullanma e, ya da e, telefon numaranın işte son dört hanesi ya da işte ortadan bir yerden kullanma. Bu çok büyük e, bir zaaftır aslında. Şimdi benim mesela daha önceki şifrem iki tane telefon numarası var bende. Aslında bu da benim yaptığım hatalardan birisiydi. Mesela şu anki e, numaramı sana örnek veriyorum doksan iki, işte diğeri de otuz beş mesela gruplarda kullandığım genel bir şey olarak. Aslında bu benim yaptığım bir hataydı. Niye hataydı? Çünkü bu şifre denemesini yapan hackerlar bizim zaten adamın hani iyi kötü bir telefon numaramızı bulabiliyor ya da E, sosyal medya hesaplarımızdan bizi bir şekilde eriştiği için bankacılık şifresini kırması daha kolay oluyor. Onun için kimsenin bilmeyeceği, yani telefon numaranızla, T C kimliğinizle, doğum tarihinizle, bunlarla ilişkili olmayacak şifre oluşturmanız gerekiyor. E kardeşim, ne oluşturayım ben? Arkadaşlar, karışık oluşturun. Bunu da tutup da sakın aman diyeyim ha, Google telefondaki işte notlara <laughs> falan kaydetmeyin. Çünkü bu da çok büyük bir sıkıntı. E, Zaten e, hepimiz genelde, yani şu an bu eğitimi görenler de eminim izleyebilir ya da denk gelir ama şu an ben burada görme engeller bazından konuşacağım için yazın abi. Braille yazın eğitim şeyleri, şifreleri. Sonra hani bir uygulamanın içine atıp işte bilgisayarınızda yazmaktansa ya da cihazınızın herhangi bir not defterine yazmaktansa Braille yazın ya. Onu kimse hiçbir şekilde okuyamaz. Şifrelerle ilgili şöyle bir şey de var. Şu süreçten bahsetmek istiyorum. Diyelim şifrenizi unuttunuz. Bu bankadan bankaya değişebiliyor ama genel anlamda hepsinde aynı bir prosedür var aslında. Şifrenizi unuttuğunuzda e, hesabınıza bağlı olan telefon numarası ve kullanmış olduğunuz kredi kartı ya da banka kartı bilgileriyle e, şifre sıfırlaması yapabiliyorsunuz. Eğer kartınız yanınızda yoksa, yeni kimlik kullanıyorsanız, yani yeni bir kimlik kartınız varsa, cihazınızda da e, N F C desteği varsa yeni kimliğinizde de kimliğinizi doğrulayarak şifre değişikliği yapabiliyorsunuz. Zaten işte ben nasıl olsa bir şifre oluştururum, hani iş değiştirmem, böyle bir dünya yok bir kere. Yani bunu unutacağız. Çünkü e, benim kullandığım kendi bankam altı ayda bir şifre değiştirtiyor mesela bana. Bazı bankalarda, isim vermeyeceğim, bu şifre değiştirme olayını seçebiliyormuşuz kendimizde. Hani ya ama illaki bir seçim yapmak zorundayız işte. Hani üç ayda bir mi değiştireyim ya da altı ayda bir mi ya da dokuz ayda bir mi? Ee, bunu ben bir iki bankada duymuştum. Ama siz kendi kullandığınız bankada nasıldır onu bilmiyorum. Ama ben de bu şekilde altı ayda bir bana mecburen şifre değiştirtiyor. Aslında bu bir yerde iyi bir şey. Ee, şifre değiştirmesi güvenlik açısından. Çünkü sürekli aynı şifre olduğu zaman bir yerden sonra bir güvenlik zafiyeti yaratır. Ne diyorduk? Ha, şifre e, sıfırlama ile ilgili konuşuyorduk. Aslında ilk yöntem bu. Yani kart numarası, e, yeni kimlik kartı ve telefon numaranız gerekiyor. Banka kartınız ya da kredi kartınız yoksa yapacağınız işlem bellidir aslında. E, yeni kimlik kartınızda N F C ile bu işi çözebilirsiniz. Tamam, bu da yok benim elimde diyorsunuz. Yok, yani bende bu da yok. O zaman da şöyle bir yol izleniyor. Ee, banka hesaplarını oluştururken hani bu e-posta hesaplarında da vardır ya. Gerçi şu an artık e-posta hesaplarında yok. Zaten İki adım doğrulama vesaire bayağı bir değiştirdiler o işi de. Güvenlik sorusu olayı var bankalarda. En azından benim kullandığım kendi bankamda var bu. Güvenlik sorusu seçiyorsunuz ve bu güvenlik sorusunun haricinde bir de güvenlik resmi oluyor. Yani e, orada Orada birkaç tane e, güvenlik resmi oluyor mesela. Onlardan birisini seçe yani hesap kurulumunda hangini seçtiyseniz o resmi seçmeniz gerekiyor ve güvenlik sorusuna da doğru cevap vermeniz gerekiyor. Eğer bu bilgiler yoksa. Bunları da hatırlamıyorum. Eğer elinizde bunlar da yoksa hani en kötü senaryo konuşalım. İşte telefon numaranız işte kayboldu, işte hattınız kırıldı. Ya ne bileyim oldu mu oldu bunlar. Kartınızı kaybettiniz, işte bu güvenlik sorusu hatırlamıyorsunuz, e, hesap kurulumunda seçtiğiniz güvenlik resmini hatırlamıyorsunuz. Arkadaşlar o zaman şubesi olan bankalarda şubeye gitmeniz gerekiyor. Şubesi olmayan bankalarda yani dijital bankacılıklarda da bun, e, size bir dilekçe yazdırıyorlar. Islak imzayla bir dilekçe yazmanız gerekiyor. E, bu benim başıma gele yazdı az kal ya gelecekti pardon gele yazdı diyorum. Gelecekti az kalsın. Bundan iki üç ay iki üç ay önceydi. E, <clears throat> Benden istenilen şuydu. Kimlik kartınla beraber yani ki- kimlikle beraber bir selfie istiyor. Yani sen misin değil misin? Adam seni doğrulamak istiyor sonuçta. Bir de ıslak imzalı bir dilekçe. Bu dilekçeyle birlikte başvuruyorsun. Ancak senin o zaman e, bloken ya da işte e, şifre bloken kaldırılabiliyor. Şimdi konumuzla alakası yok ama şunu da söyleyeceğim. Şifre blokesinde e, en önemli olan şeylerden biri değil aslında bu da. Hani e, çünkü bağdaş ya bir bir nevi bağlantısı var. Eğer hat taşıma yaptıysanız, yani G S M operatörü değiştirdiyseniz ya da sim kartı değiştirdiyseniz arkadaşlar olur da şifrenizi unutursanız her şeyden önce bir de sim blokesi olayı olacak başınızda. Yani tamam, şu ilk senaryoya bir dönelim. Her şey elimizde tam. Benim kart bilgilerim var işte e, kimliğim hazır vesaire her şeyim tam. Ama bu sefer de banka sana kod göndermeyecek. Bunun en büyük sebebi de şu. Sen ister bir numara değişikliği yap, ister bir sim kart değişikliği yap. Bunu yaptığın için banka senin sim kartını bloke koyuyor. Geçici bir süre. Yani sen bunu kaldırana kadar işte gidip bir atmosferden ya da e, mobil üzerinden sen bunu kaldırana kadar ki zaten şifreni unuttun. Mobilden zaten bunu kaldırma şansın yok. A T M'den ya da şubeden sen bunu kaldırana kadar bu sim blokesi oluyor. Bunu da hani bağlantılı diye ne olur ne olmaz söylemek istedim. E, şifrelerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sorusu olan varsa alabilirim. Yoksa devam edeceğim biraz daha. Şu an gördüğüm kadarıyla pek bir sorusu olan yok.
Ee, var.
Buyurun.
Ancak yetiştim. Soru değil de katkıda bulunmak istiyorum.
Tabii.
<clears throat> Şimdi şeyi öneriyorum arkadaşlar. Ben yaptım, siz yapmayın. Daha olur da param olur da telefonumu değiştirirsem bunu unutmamaya çalışacağım. Ee, birkaç tane banka e, kullanıyorum ve şey yapıyor ya, tele, müş- telefon bankacılığını kullanırken ya da başka bir şeyler yaparken bildirim geliyor ya telefonumuza, eşleştirmiş oluyoruz uygulamayı çünkü.
Evet, o için aynen.
Mutlaka mutlaka şey yapalım.
Aha.
Ben zorlandım işte, eski telefonuma gidiyordu. Uygulamadan e, çıkış yapalım. Yani normalde bizim T C'miz falan orada hazır, sadece şifreye giriyoruz ya, ben şimdi iş cebi açmak istediğimde şifreye girdiğimde direkt tık açılıyor. Yani a- aslında uygulamaya giriş şeyimiz var. Oradan da çıkış yapalım. Ee, ta- yani tamamen çıkış yapalım. Ondan sonra telefonumuzu değiştirelim. Ben onun zorluğunu yaşadım. Bir ikincisi de ben şeyi e, önermeyeceğim. Braille olarak yazıp nereye koyacağız? Evde herhangi bir yere, dosyalarımızın arasına mı falan mı koyacağız? Nereye yazacağız? Önerdi yani unutmamak için Braille yazıp.
Aynen de e, şey de tehlikeli abla. Bu normal şifreleri yazmak işte sağa sola ya ne bileyim bilgisayara not etmek ya bu bana da güvenli gelmiyor.
O zaten öyle. O zaten öyle. O kabul. Ona kabul.
Ne yapılabilir?
Ben bundansa, ben bundansa unutmayı tercih ediyorum zaten.
<laughs>
Banka, banka şifrelerini bir yere yazmıyorum genelde. Unutursam da unutacağım. Yapacak bir şey yok. Ee, şey ha bu arada İşCep'te ve Yapı Kredi Bankası'nda üç ay mı altı ay mı diye seçenekleri e, soruyor bize, ne kadar sıklıkta olsun bu diye. Ee, ama Halk Bankası'nda sanırım sormuyordu ama çok hatırlamıyorum.
Onu Ziraat'te de soruyordu ya. Ben Ziraat'te diye duymuştum.
Ne? <clears throat> Niye Braille?
Onda da soruyordu. Hani altı ay.
Ay pardon. Heh, niye Braille yazıp koymayalım diyeceğim. Çünkü Braille yazıyı görenler de öğrenebiliyor. Ben gören bir arkadaşıma öğretmiştim, bu bir. İkincisi oğlum sekiz.
Aa, o da var.
O yüzden söyledim. Bence hiçbir şekilde yazmayalım. Gerekirse unutalım. Benim oğlum şimdi sekizinci sınıfta, bazı derslerinde artık farkındalık için mi ya da e, işte körlerle ilgili bazı konularda bilgi sahibi olsunlar mı diye bilmiyorum. Mesela matematik dersine de fen dersine de çarpıştırmışlardı Braille'i. İşte körler Braille alfabesi kullanırlar diye ve Braille'in kombinasyonlarını vermişlerdi. Braille'in kombinasyonu tamamen ama A'dan Z'ye verdikten sonra da cevabı o Braille üzerinden soruyorlardı. Bir nevi Braille'i ö- e, şey yapıyor. Yani farkındalık oluşturmak ama sonuçta o kombinasyonu vermiş. Bir beş kaç?
Yani sonuçta yeri öğretiyor aslında aynen.
Evet ya, isteyen bakabilir yani, mevcut. Sadece bizler öğretmek zorunda değiliz. Be- belli şeylerde ma- bu hackerlar bu kadar ki m, bu konularda yetenekliyse şifre kırma konusunda Braille'in kombinasyonlarını da internetten ya da başka bir açı bulabilirler diye şey onu yani ben benim tavsiyem hiçbir yere yazmasınlar.
O, o zaman yazmıyoruz arkadaşlar.
Braille.
Unutma pahasına da olsa yazmayacağız. Şimdi e, şöyle bir şey diyeceğim. Abla söyleyeceklerim bittiyse devam edeyim.
Evet evet, bu kadardı. Teşekkürler.
Tamamdır. Şimdi e, laf lafı açıyor aslında, bu konuda bayağı bir geniş. Ben şöyle söyleyeceğim size. Bunu ben yapıyordum aslında bir ara. Sonrasında unuttum. Yani yapmıyorum artık. Beyaz hackerlardan birisinin YouTube'da bir videosunu izledim. Aynı böyle işte bankacılık konularıyla ilgili. Diyor ki adam, arkadaş diyor, gece diyor yatarken telefonu uçak moduna alın. Ben bunu en son birine söylediğimde, hatta ya bunun muhabbetini yapmıştık biz bir ara işte bir ortamda. Ya dedi ki adam hani acil beni biri arasa nasıl ulaşacak? Bu bir yerde doğru. Uçak modunu açın diyordu mesela işte o zamanki şeyde. Eğer uçak modunu açamayacaktaysak ki zaten hiçbirimiz açmıyoruz yani. Ben aşağı yukarı bunu bir ay falan yaptım. Yani bir ay açtım mesela. Bir aydan sonra önemsemedim, açmadım. Bunun sebebine geleceğim ayrıyetten. Uçak sebebin e, <clears throat> uçak modunu açamıyorsanız interneti kapatın arkadaşlar. Mutlaka kapatın. Çünkü gece üç ile dört arasında bu arkadaşlar geziyorlar. dört ile beş arası işte sabaha karşı artık. Hani milletin böyle uykusunun en tatlı olduğu anlar. Şimdi bunun e, ben bunu niye söyledim? İşte mobil uygulamadan çıktık, işte güvenlik, şifre vesaire deyince hani laf lafı açıyor, konu konuyu açıyor. Oradan oraya gelmek istedim. Bununla ilgili kadının birisi sabah bir uyanıyor işte, kahvesini falan yapıyor. Bir bakıyor telefonu banka uygulamasında açık, yani ekran açık. Oraya e, ulaşmaya çalışıyor, buraya ulaşmaya çalışıyor. Uygulamadan bir türlü çıkamıyor. En sonunda banka müşteri hizmetlerini arıyor. Arkadaşlar bütün hesabı boşaltılmış. Az önce konunun başında bahsettim ya, hani ufak bir e, şeyden dışarıdan uygulama yüklemeyin. Hani işte elli liralık dizi platformuna aman ben nasıl olsa hani şey yapmayayım bunu. İşte gideyim şu uygulamayı indireyim. Nasıl olsa bu ücretsiz veriyor. Abi yüz lira iki yüz lira vermeyeyim derken her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Onun için bu güvenlik her zaman için en önemlisi. Uçak modunda açmanın sebebini şu şekilde söylemişti işte. Az önce başta söylediğim gibi, tekrara girdiysem de kusura bakmayın. Hackerların bu saatte işte aktif olduğunu, cihazınıza eğer herhangi bir uygulama ya da işte herhangi bir virüs yerleştirdiyse zaten adam seni üç gün beş gün izliyor. Hani ekran kilidini işte şifreni çözebilmek için. Böyle bir durumda işte uçak modun açık olursa o zaman işte bu programı harekete geçiremez ve e, sana herhangi bir saldırı yapamaz tarzında bir açıklaması vardı işte o benim izlediğim videoda. Ya bunların hepsinin en başı e, resmi olmayan hiçbir kaynaktan uygulama yüklememek, banka personeli dış banka personeliyle bile kişisel bilgileri paylaşmamak. Yani işte adam seni arıyor, işte bana kredi kartının şifresini ver ya da işte bana C V C'yi ver vesaire vesaire.
Bu şekilde aslında e, bu hafta konular çok şeydi, yani kısaydı ama öz konulardı. E, benim şu an ekleyeceğim bir şey yok. Sorusu olan varsa alabilirim. Yoksa toparlayıp gidelim arkadaşlar.
Ufak bir ekleme yapabilir miyim? Merhabalar.
Abi hoş geldin.
Hoş buldum. Ee, az önce e, banka hesaplarından çıkış yapmaktan bahsedildi ama daha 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 da detaylı daha daha detaylandırmak da belki fayda olur. Hani çıkış yapmaktan ziyade çıkış yapma belki yanlış anlaşılır. Ee, eşleştirmeleri kaldırmak. Hani
Onu güvenlik sekmesinden yapılıyor değil mi o?
ha, evet.
Ayarlarda.
A- Her bankanın böyle bir olayı var. Cihaz eşleştirmeleri bölümünden var olan eşleştirmeleri kaldırmak gerekiyor. Çıkış yapmak çözüm olmuyor. Çıkış yaptınız.
Abi şey Abi şey diyeceğim ben sana.
Pardon.
Sosyal medya gibi mi oluyor ya artık onlar? Mesela şöyle değil mi? Örnek veriyorum işte sen benimle Ziraat Bankası'nı paylaştın. Tamam mı? Ben mesela buna girdim.
Hı hı.
Aynı anda bu bizim ikimizde de şey kalabiliyor mu ya? Açık kalabiliyor mu?
Eğer ben eee, ana hesabın sahibiysem ve benim numaram kayıtlıysa, sen girdiğinde ben seni onaylamışsam ikinci cihaz olarak sen de eşleştiriliyorsun.
Aha. Ama vay be.
Eee, ben cihaz eşleştirmeleri bölümünden gider eşleştirmeyi tek tek kaldırabilirsem e, o zaman mesela senin cihazını oradan kaldırabilirim.
Aha.
İşte görüyorum iPhone işte iki bin yirmi iki ya da iPhone on üç ya da işte Android e, Samsung işte bilmem ne falan.
İşte on dört aynen Samsung vesaire. Aha.
Onları görüyorsun da aynı şeydeki gibi e, maildeki gibi sistem. Birçok bankada böyle bir olay var. Yani oradan kaldırmakta fayda var. Oradan kaldırdığımızda e, başka telefondan giriş yaptığımız zaman yeni bir eşleştirme yapma sayfasına geliyoruz. Diğer türlü tam görüyoruz ana sayfada T C kimlik numarası yazmalarını geldi. Çıkış yaptım ben, okey. Telefon beni unuttu zannediyorum ama içeride hala şeyim var.
<laughs> Aynen.
Eşleştirmem var.
Benim sorum var burada Kadir'e. Şimdi ben e, hani demiştim işte öbür telefonumu değiştirip kendime başka bir telefon almıştım ama ben eşleştirmeyi unutup bir yana bırak çıkış bile yapmamıştım. Ama dediğim gibi hani o zaman aklım başıma geldi. Ama şu an bu benim kulağımda küpe. E, şu anda mesela o uygulamaya girip e, o eski telefonu unutabilirim, unutturayım mı ya da unutmalı mı, unutturmalı mıyım yoksa o zamanla kendi kendine şey yapıyor mu? Siliniyor mu o kısmı?
Şu anda mesela ayarlardan işte güvenlik sekmesinden işte eşleştirilmiş cihazlar bölümü artık her bankada farklı oluyor ama yani ortalama aynı isimle
Anlatabildim mi bilmiyorum.
Aşağı yukarı aynı mantık.
geçiyor.
Aynen.
Oradan gidip bakıldığında telefonlar bölümünde eğer eski cihaz gözükmüyorsa zaten o da unutmuştur. Yok gözüküyorsa kaldırmakta fayda var tabii. Yani
Bence onda bir zaman aşımı vardır mutlaka ya.
mutlaka mutlaka.
Çünkü üç ay ya da işte iki ay boyunca mesela giriş yapmayınca adam şey yapıyor mesela. Ya bizim en basit örnek ya hani çok basit bir mail adresi işte. Ee, derneğin mail adresi mesela bende açıktı işte. Ee, dün de yazdım ya işte gör, görmüşsündür. Hiçbir şey yapmadım. Adam beni tutmuş yapmış. Niye atıyor? Çünkü ben iş üç günden beri ya da iki günden beri hiç o tarafa geçmemişim mesela. Aktif değilim. Adam tutuyor atıyor mesela. Yani en basitinden mail dediğimiz bile hani bunu bunu yapıyorsa bankalarda zaten bu şekilde bir zaman aşımı vardır ama abla sen yine de bir bak, ne olur ne olmaz.
Evet, bunu dinleyen herkes için de aslında özellikle e, sordum burada. Bizi dinleyen herkes de benim gibi yapmış olanlar ben, bence vardır. Tek ben değilimdir. Ee, hepimiz gidip bakalım telefonlarımıza.
Mutlaka vardır. Son olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Sakın diyeyim siz yapmayın. Ben yapıyorum. Şimdi ben de mesela örnek veriyorum. e, on beş tane Google hesabı var. <laughs> Ben de bunların hepsinin şifresi aynı. Ama siz siz olun. Sakın bunu bankalarda yapmayın. Her banka için ayrı şifre belirlemenizi de tavsiye ediyorum. Bu oturumumuzun sonuna geldik. Erişilebilir Finansal Özgürlük Eğitimi'nin üçüncü oturumunda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.